22 Kasım 2020 günlerden pazar. Bugün mantara geldik. Kanlıca mantarı arayacağız. Hava güzel, güneşli. Orman biraz ıslak ama mantar bulacağımızı ümit ediyorum. Sopamı tanıtayım. Mantar sopası bu şekilde arıyoruz. Bu da tabii ki kovamız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi mantar gördüm. Nasıl olduğunu, nasıl göründüğünü size göstermek istiyorum. Ellemedim mantarı daha. Şöyle bir gelin. Bakın görüyor musunuz mantarı? Bakın burada. Açıyorum üstünü. Bakın. Hatta elimle açayım. Gördüğünüz gibi bu kanlıca mantarı. Ben genelde bunu dibinden kopartarak değil de bıçakla sapını alarak almayı tercih ediyorum. Çünkü hani belki seneye tekrar çıkabilir. Görüyorsunuz ne kadar taze bir mantar. Buna biz kanlıca diyoruz. Elicek diyen de var. Müthiş bir kokusu falan gerçekten efsane. Bu mantarı bilen zaten bilir. Çok harika bir mantardır. Aramaya devam edeceğiz. Bulduğumuz zaman tekrar size nasıl göründüğünü, nerede olduğunu anlatmaya çalışacağım ama şunu da söyleyeyim. Bir mantar bir yerde ise etrafında mantar olma olasılığı fazladır. Biz biraz daha buraları tarayacağız. Ona göre bulursak zaten size söyleyeceğiz. Görüşmek üzere tekrar. Arkadaşlar bir mantar daha bulduk. Şuradan bakabiliriz. Bakın mantarlar zor görünür genelde. Bu şekilde şey yapabiliriz, bakabiliriz. Ama tabii muhakkak etrafını bu şekilde açmanız gerekiyor. Çünkü yani büyük bir oranda vardır. Bazen tek başına da olabiliyorlar. Ama şu mantarımızı alalım. Dediğim gibi tabii benim her zaman yaptığım gibi bıçakla yavaşça kesip kökünü bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ufak tefek yerlerinde hasar olabiliyor. Kesiyorum ve kovamıza atıyoruz. Bu şekilde. Biraz önce size şey söylemiştim arkadaşlar. Bir mantarın etrafında birkaç mantar daha olabilir diye. Şimdi öyle bir yer daha buldum. Size onları göstereyim tek tek. Bakın burada yavrusuyla beraber küçük bir mantar. Sonra burada görüyor musunuz? 4-5 tane. Daha doğru dürüst eşmedik. Sonra tekrar böyle gelin. Gelin, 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 gelin. Bakın açarak gidiyorum normalde. Şuraya göstereceğim size. Bakın şurada bir tane mantar.
Şurada bir tane mantar. Şurada bir tane mantar. Ve şurada bir tane mantar. Görüyor musunuz? Bu tip yerlere de ocaklık diyorlar. Yani buna ocaklık diyorlar. Birden fazla olan yerlerde genelde böyle bir tarama yapmanız gerekiyor. Ondan sonra mantarları toplayabilirsiniz. Umarım faydalı oluyordur anlattıklarım size. Ama muhakkak tavsiyem bildiğiniz, bilinmiş olan mantarları toplamanız. Yoksa Allah muhafaza zehirlenmelere yol açabilirsiniz. Arkadaşlar, günün sonunda bulabildiğimiz mantarlar bunlar. Bunların hepsi kanlıca veya açık kızıl dediğimiz mantar. Böylelikle bugünü kapatıyoruz. Mantar konusu hassas bir konu. Onun için kesinlikle bildiğiniz mantarları toplayıp bu şekilde tüketin. Sonra Allah korusun soluğu hastanede almayın. Hoşça kalın.